Bilim insanları geçen yıl boyunca Amerika Birleşik Devletleri'nde yüzlerce hayvanın zombi geyik hastalığına yakalanmasının ardından bu hastalığın insanlara da bulaşabileceği uyarısında bulundu. Hayvanları salyalı, uyuşuk, tökezleyen ve boş bakar bir halde bırakan kronik zayıflama hastalığı Wyoming'de sekiz yüz geyik, Kanada geyiği ve sığın örneğinde bulundu. Ancak uzmanlar hastalığın yavaş ilerleyen bir felaket olduğu uyarısında bulundu ve devletleri hastalığın insanlara yayılma ihtimaline karşı hazırlanmaya çağırdı. Detaylar için izlemeye devam edin. C W D araştırmacısı Doktor Corey Anderson, The Guardian'a Britanya'daki deli dana hastalığı salgınının çiftlik hayvanlarından insanlara yayılmasıyla işlerin bir gecede nasıl çığırından çıkabileceğini hatırlatarak benzer bir durumun zombi geyik hastalığında da yaşanabileceğini söyledi. Bu nedenle de insanların her halükarda hazırlıklı olması ve hastalığı dikkate alması gerektiği yönünde uyarılarda bulundu. Birleşik Krallık'ta bin dokuz yüz seksen ve bin dokuz yüz doksanlarda sığırların enfekte et ve kemik tozuyla beslenmesi nedeniyle yayılan deli dana hastalığının ardından dört nokta dört milyon büyükbaş hayvan kesilmişti. Sığırlar için genellikle ölümcül olan hastalık merkezi sinir sistemini enfekte ederek hayvanlarda agresif belirtiler ve koordinasyon eksikliğine yol açıyor. Alliance for Public Wildlife'a göre iki bin on yedide her yıl C W D ile enfekte yedi bin ila on beş bin hayvan insanlar tarafından tüketiliyor. Bu rakamın her yıl yüzde yirmi artması bekleniyordu. Doktor Anderson, Wisconsin'de binlerce insanın muhtemelen enfekte geyik eti yediğini söyledi. C W D bir ortama bulaştıktan sonra ortadan kaldırılması son derece zordur. Toprakta ya da yüzeylerde yıllarca kalabilir. Bilim insanları dezenfektanlara, formaldehite, radyasyona ve altı yüz santigrat derecede yakmaya karşı dirençli olduğunu belirtiyor. Bu gelişme A B D'li biyoteknoloji şirketi Ginkgo Bioworks'un hayvanlardan insanlara bulaşan hastalıkların iki bin ellide iki bin yirmiye kıyasla on iki kat daha fazla insanı öldürebileceği uyarısında bulunmasının ardından geldi. Şirket, yayılma diye bilinen zoonotik hastalıkların yol açtığı epidemilerin iklim değişikliği ve ormansızlaşma nedeniyle gelecekte daha sık görülebileceğini söyledi. Grubun araştırmacısına göre bin dokuz yüz altmış üç ile iki bin on dokuz arasında epidemiler her yıl neredeyse yüzde beş, ölümlerde de yüzde dokuz arttı. Firma bu yıllık artış oranları sürerse analiz edilen patojenlerin iki bin ellide iki bin yirmiye göre dört kat daha fazla yayılma olayına ve on iki kat daha fazla ölüme yol açmasını bekliyoruz uyarısında bulundu.